Selam sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye'de çok önemli bir olay yaşandı ve ben herhangi bir grubun bunu yaptığını grup yorum dışında duymamıştım daha önce Türkiye'de. Çok önemli o yüzden müzik tarihinde, Türkiye tarihinde ve grupların bu işi Türk bir grubun yapabilmesi anlamında. Mor ve Ötesi bence çok büyük bir tebriği hak ediyor. Bütün ekibiyle birlikte böyle bir işi kotardıkları için inanılmaz bir şey. Harika bir şey. Konserle ilgili konuşmaya başlayayım. Bir şarkı üzerinden gideceğim. YouTube'da bulduğum bir video üzerinde Bir Derdim Var performansı üzerinden gideceğim. Konserle ilgili ben konser boyunca orada değildim. Videolar üzerinden konuşacağım ama bazı şeyler duydum. Bu kadar insanın bir arada orada olması muhteşem bir şey ve çok önemli bir şey bence Türkiye'deki müzik tarihi adına.
Bir derdim var artık.
Şu inanılmaz bir şey. Yani kaç kişi var orada? Bir stadyum dolusu insan. Hani bu duyguyu daha önce izlerken yaşadığım şey AC/DC'nin River Plate DVD'sinde ya da daha eski konserlerinde hani böyle herkesin bir ağızdan şarkıları söylediği ve zıpladığı, bu kadar geniş açıyı bu kadar insanın doldurduğu sahneler izlemiştim konserlerde ama bunu Türk bir grubun başarması gerçekten çok zor bir şey. Çok zor bir şey. O yüzden zaten bir tane var ve ilk bu. O yüzden gerçekten yani insan dinleyince çok, izleyince duygulanıyor. Onların da o 5 kişinin de orada neler hissettiğini tabii düşünmek lazım.
İçinde.
İnsan bundan sadece gurur duyabilir. Yani karşında izleyen birisi olarak da, hani grup için tabii ki öyle ama izleyen birisi olarak da bundan sadece gurur duyabilirsin. Karşında 100.000 tane insan var. Yüz binlerce belki, kaç kişi bilmiyorum. Senin yazdığın şarkı sözlerini söylüyorlar ve tabii herkesin bir derdi var aslında. Şarkı da çok uyumlu bu anlamda. Hep var da şimdi daha çok var. Müzik dinleyen, müzik yapan insanlar olarak daha da çok var. Daha da anlamlı. Tabii şarkı eski bir şarkı olmasına rağmen hala anlamlı olması ve belki daha anlamlı olması da bu olayı daha da ilginç kılıyor diyebilirim.
Seyirci açısından videonun altında da gördüm bir iki yorumda. Cep telefonu muhabbeti. Tabii ki konseri güzel kılan şeylerden birisi oradan görüntü almak. Grup için güzel kılan şeylerden birisi de bazen balad tarzı şarkılarda sizin telefon ışığını açmanız. Çok güzel görünüyor karşıdan ve fotoğraflarda, videolarda harika çıkıyor. Tabii bu interaktif bölüm dışında, haricinde bence konsere odaklanmak en güzeli. Tabii ki videoyu çekecek insanlar olacaktır, o önemli ama herkesin sürekli telefona bakmasına da gerek yok diye düşünüyorum. Konserin tadını çıkartmak adına. Zaten sürekli hayatımız ekranlar başında geçiyor. Buradaysak sahneyi görmekte fayda var diye düşünüyorum. Harika bir şey bu. Harika bir şey. Yani inanılmaz. Yani şu görüntü, şu insanlara ulaşma, insanlarla paylaşma sanırım müzisyen açısından ulaşmak isteyebileceğin en büyük hayal olabilir. Yani bunu başardıysan her şeyi başardın bir müzisyen olarak demek bana göre. Mor ve Ötesi'ni direkt benim sevdiğim tarzda bir müzik yapmasa bile seviyorum. Çünkü hani şarkılarını da seviyorum aslında. İlle o şarkıyı sevmek için o tarzı sevmek zorunda olduğunu da düşünmüyorum. Dinlediğim bir tarz değil ama seviyorum. Güzel yapıyorlar çünkü. Bana da hitap ediyor şarkıları. Bana hitap etme sebeplerinden birisi, ben birazcık müzisyenlik de arıyorum işin arkasında. Burada şarkı yazarlığı çok iyi, solist çok iyi, gitarist, basçı ve davulcu çok iyi. Yani her şey bir arada harika ve sunulma şekli de iyi bunun. Yani paketi de güzel burada. İşin her şeyi iyi. Bunların hepsi olup müzisyenlik olmadığı zaman bana hitap etmiyor mesela. Ama burada durum o değil. Burada o da var. Hani ünlü olan birçok şarkı ya da birçok grup sadece paketlemeden dolayı ünlü olabiliyor, meşhur olabiliyor ama bu kalıcı olmuyor. İşte bu kalıcı oluyor. Bu şarkı kalıcı. Yıllardır bunu 2000 kaçlarda çıktı. O zamandan beri hala bu şarkı ne zaman çalınsa, hangi grup çalsa, ne zaman bir barda çalsa tepki alıyor, tutuyor. Kalıcı olmak bu. Bu önemli. Bunu başarmak önemli diye düşünüyorum. Tabii biraz konser numaraları, şarkıyı farklı bir yaklaşım. Biraz sündürüyor, seyircinin beklentisini yükseltiyor şarkıyı patlatmadan. Güzel numaralar.
Mor ve Ötesi'nin bu karanlık soundlarını, karanlık numaralarını bazen Opeth'in o clean, işte delay'li, moody ama karanlık takıldığı yerler oluyor hem şarkılarında hem konserlerinde, birazcık ona benzetiyorum. Öyle bir hava geliyor bana. Evet, biraz geçerek gidelim çünkü uzun bir performans, çok ekleme var. Şöyle biraz saralım bakalım. Herkesin belli ki burada nakarat girmiş ya da bilindik sözler girmiş. Herkesin eller havada. Ya bu her müzisyenin hayali, eninde sonunda ulaşmak istediği nokta bu. Bu bir festival değil. Bu kendi konserin ve bu seyirci senin seyircin. Bu çok önemli. Tabii ki benim de hayalim bu ama bizim açımızdan, benim açımdan bana imkansız geliyor. Çünkü zaten herhangi bir grup için bile çok uç bir nokta bu ama Türkiye'de tutan bir müzik de yapmıyoruz. O yüzden hani bu hayal tabii ki böyle bir organizasyonda, böyle bir etkinlikle çalacağımız gün gelme ihtimali var. Mümkündür ama bu kadar insanı biz toplayamayız diye düşünüyorum. Çünkü bizim müziğimiz ana akım bir müzik değil. O yüzden sadece bu bir hayal. Ve hani böyle bir etkinlikte evet yer alınabilir, çalınabilir ama bu kadar insanı toplamak gerçekten çok büyük iş. Tebrik ediyorum tekrar.
Kalsam ne yarar, hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman, herkes neden düşman.
Şarkı gerçekten şu gün, bugün yazıldığı güne göre daha da anlamlı geliyor sanki sözleri.
Mesela tribünden duyulmadığına dair bazı arkadaşlarımdan duymuştum. Şu video genelinde herhalde bu telefon çekimi gibi geliyor bana. Duyuluyor gayet ama yerine göre değişiyor olabilir. Tabii stadyumda ses kontrolü işi birazcık daha zor. Normal konsere göre, festivale göre bile daha zor. Çok büyük bir alan var. O alanın sesi dağıtmanız, ona göre ekipman kullanmanız gerekiyor. Bu konuda çok tecrübeli olmayabilir Türkiye'de bu işi yapanlar. Bilemiyorum yani neydi oradaki sıkıntı. Çünkü ilk defa yapılıyor açıkçası. Uzun zamandır ilk defa yapılıyor. Bu arada kimler konserdeydi? Siz ne hissettiniz, ne düşündünüz? Yorumlara yazabilirsiniz. Size nasıl geldi? Yani bu olay olarak nasıl, ne düşünüyorsunuz? Ve tabii orada bulunanlar konserle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunu yazabilirsiniz yorumlara. Çok güzel numaralar sıkıştırmış Kerem orada. Ufak böyle komalı bendler var bir iki tane. Zaten normalde çaldığı Dileyli melodiden biraz daha farklı, biraz daha tize giderek çalmış ama biraz şöyle sündürerek o bendleri çalmış. Benim de çok sevdiğim bir numara o.
Derdim var artık tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar, hiç anlat.
Şarkıyı biliyoruz, o yüzden sonlarına doğru sarıp outro'yu görmek istiyorum. Seyirciye bak ya, inanılmaz, şuna bak. Acayip bir şey bu. Burada işte havai fişekleri, bombaları patlat. <laughs> Puflar güzel ama daha fazla istiyor sanki. Çünkü en hit şarkı bu. İnanılmaz bir şey, harika bir şey. Yani ben heyecanla izliyorum böyle şeyleri. Heyecanlanıyorum izlerken ve gurur duyuyorum bir Türk grubunun bunu başarmasından dolayı. Çünkü bunun hangi tarz olursa olsun bizim ülkemizde çok çok zor bir iş olduğunu biliyorum. Ne kadar zor olduğunu her gün daha iyi anlıyorum. Kişilere ulaşma anlamında müzik tarzı, yaptıkları müzik tarzı biraz daha rahat bize göre ama yani daha popüler olabilecek, daha Türkiye'deki insanların almaya açık olabileceği bir tarz. Ama ne olursa olsun çok zor. Yani bunu başka yapabilen, bunu başka başarabilen bir grup olmadı. Grup Yorum haricinde ki o da siyasi duruşuyla falan alakalı bir şeydi ve daha eski zamandaydı açıkçası. Bu dönemde değildi stadyum konseri verdikleri.
Yani gerçekten gururla ve heyecanla izledim bunu. Zaten albümü de beğenmiştim, şarkıları da beğenmiştim, sound'u da beğenmiştim. Ve Mor ve Ötesi'nin ben konser soundlarını da genellikle beğeniyorum. Birkaç konser izledim. Hatta bir konseri yandan izledim. Tarkan Gözübüyük ve Pentagram'dan bir iki kişiyle Zeytinli'deydi galiba. Megadeth çalmışlardı. Yandan izlemiştim. Yanda bile güzeldi. Müzisyenlik iyi olunca dışarıda iyi yansıyor ses. Yani sadece sesçide bitmiyorlar, müzisyende bitiyor. Bence 5 tane iyi müzisyen var. Burada iyi şarkı yazarı var. Ve bu kadar insana ulaşmaları çok büyük bir başarı. Dolayısıyla bunu karşısında saygıyla eğilmek ve tebrik etmek gerekir diye düşünüyorum. Sizin fikirlerinizi, sizin yorumlarınızı, orada bulunan arkadaşlarımın hislerini videonun yorumuna da bekliyorum. Heyecanlı bir video oldu. Gerçekten izlerken heyecanlandım, anlatırken, fikirlerimi söylerken heyecanlandım, duygulandım. Video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olabilirsiniz. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Müzikle ilgili yaptığım videolardan ve canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. Instagram kullanan arkadaşlarım beni Instagram'da takip edebilirler. Hesabım Deniz Sayman Rock. Kendinizi müzisyen olarak geliştirmek istiyorsanız, daha iyi bir gitarist olmak istiyorsanız, işte armoni, müzik prodüksiyonu, müzik teorisi, şarkıcılık, akustik gitar, bas gitar birçok konuda çalışmak ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız Müzik Üniversitesi'nde hazırladığım kurslardan faydalanabilirsiniz. Facebook ve Discord'daki Gitar Muhabbeti grubumuza katılabilir ve topluluğun bir parçası olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, rock'n'roll'la kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.